Selamlar, gösteriden geliyorum. Şu üstündeki gösterideki jive kombinim. Hocamız gelmedi, gösterinin çoğu kısmını benim ayarlamam gerekti. Hani eşyalarımı göstereyim. Burada takım elbisem var. Burada spor eşyalarım var. Şurada kamera çantam var. Şurada ba- basket ayakkabım var. Çünkü voleybol antrenmanı var normalde, okula gidecektim. Dizliklerim var. Eşyalar eşyalar.
İki yarışmaya birden gireceğim.
Öyle. Şimdi kahve için onun etki etmesini bekliyorum. Üstümü değişeceğim. Ondan sonra squatlamaca. Yani daha yüz kilodayım ısınmada ama bilmiyorum. Çok güçlü hissetmiyorum. Belki de tam odaklanamadım diyedir. Çünkü şu an hiç spor yapıyormuş gibi hissetmiyorum. Bir mentalimi toparlayayım. Yüksek ağırlıklar gelmeye başlar.
Session nine. Session nine.
Bu arada yüz doksan beşin gelmesini hiç beklemiyordum. Niye diye soruyor olursanız. Bugün sabah doksan kilo çıktım. dört aydı. dört ayda beş nokta altı kilo verdim. dört ay değil lan, bir ay pardon. Öyle yani, bayağı hızlı kilo veriyorum yeterince.
Session nine.
Ben az önce ne yaptım? Hiçbir fikrim yok ne yaptığımı. Bileğim döndü. Nasıl becerdim lan ben onu?
En azından videoda olmuş ol diye. Bu kadar.
Ha?
Bak setini falan koymayacağım. En azından videoda olmuş ol diye.
Ha, prim yani.
Aynen. Tamamen açken antrenman yaptım. Hani dün de akşam yemeği yedim. Bugün de çok az yemek yedim. Ama normal iyi geçti lan. Squat'ta hiç beklemediğim yüz doksan beş yaptım. Bench'te P R aldım. Ve doksan kiloyum. Büyük ihtimalle birkaç güne seksen dokuza düşeceğim ve korona başladığından beri ben seksen bir kilo hayatımda görmedim. Mutluyum. Bye bye. Selamlar efendiler. Okula gittim. Ya, okulda kimse yoktu. Bilim şenliği varmış. Zaten yoklama alınmıyor. Ders işlenmiyor. Ben de dedim okulda ne yapacağım? Hiçbir şey yapmayacağım. Dedim spor erkenden gideyim. Okulda dörtte voleybol maçım var. Hazırlık maçı. Ee, spordan sonra da ona gideceğim. Şu an kahvemi içiyorum. Şurası bizim spor salonu. Spor salonunun arkasında bir yer var. Öyle oturuyorum. Yapamıyorum. Çok yorgunum cidden. yüz sekseni bile yapamıyorum. Yani bir tekrar attım straps'i, sonra strap'li deneyeyim dedim. Strap'li de sadece bir tekrar atabildim. Hayatımda ilk defa bir ant, bir tane hareketi yapmayacağım yani. Hiçbir yerim ağrımamasına rağmen kaldıramıyorum. Yapmayacağım deadlift. İlk defa oluyor hayatımda. Kaan yapıyorsun. Ah, çok gazlıyım ama bir önceki... Lan yüz sekseni çekemedim ya bir önceki antrenman. Şu an onun sinir var, şeyi var. Aa! Ben cidden gerizekalıyım. En azından gerizekalı olduğumu fark edecek kadar beynim var. Ya ben kilo veriyorum. Bir haftadır yorgunum yorgunum diye ağ- ağlıyor, ağlıyor, ağlıyorum ve gelip burada kendimi zorluyorum. Oğlum sen salak mısın? Dinlendirsene kendini. Neyse, beynim yerine geldi. Bu hafta çok hafif gideceğim. Bir ağırlık alacak bile ağır hissettirirse direktmen ağırlığı düşüreceğim. Büyük ihtimalle haftaya da kendimi nasıl hissettiğime bağlı kendimi dinlendireceğim. E, haftaya her şekilde dinlendireceğim. Ama ne kadar e, ağır gideceğime karar vereceğim sadece. E, imkanı yok P R denemesi, yok eski P R'ları denemek, hiçbir şey yapmayacağım. Sadece sakin bir şekilde spora gelip spor sevdiğim için spor yapacağım. Kendimi dinlendireceğim. Bu kadar basit.
Merhabalar. Evet. Kendime geldim. Birkaç gündür dinleniyorum. Ee, bu hafta, yani bir önceki hafta kötü geçen haftamı en baştan tekrarlama kararı aldım. Çünkü e, program on üç haftalık ve yarışmaya toplamda on dört hafta vardı. Zaten bir hafta boşluğum vardı. O bir haftayı da dinlenmek için kullanmış oldum. Şimdi şöyle bir şey var. Bilmiyorum daha önce bunu bahsettim mi ama ben dizlik takarken çok zorlanıyorum. Hem de bayağı çok zorlanıyorum. O yüzden dizlik nasıl takılır? Onu iyice adım akıllı öğrendim. Çorabın ucunu kestim ve ucunu yaktım hani açılmasın açılmasın diye. Ve bunu dizlik takmak için kullanıyorum ve çok işe yaradı. Şimdi size hemen nasıl yapılacağını göstereyim zaten dizlik çorapla nasıl takılıyor. Şimdi yaptığım şey şu, çorabı normal çorap giyer gibi giyiyorum zaten. Bunun çok bir önemi yok. Ama az önce e, fark ettiğim şeylerden biri şu. Bu çorabı dizin üstüne çekerseniz, en azından benim gibi birazcık daha e, sıkı bir dizlik giyiyorsanız bu çorabı giydikten sonra dizliği çıkartamıyorsunuz. O yüzden az önce fark ettiğim şey, yukarıya ne kadar çeksem de aşağıya ne kadar çeksem de çok fark etmiyor. O yüzden olabildiğince diz kapağıma yakın bir yerde bırakıyorum. Daha yukarıya çekmiyorum. Diğer şekilde çorabı çıkartamıyorum. E, çorabı <laughs> amacım çıkartmak. O yüzden burada bırakıyorum. Bundan sonrası normal. Dizlik nasıl giyiliyorsa ben en azından böyle giyiyorum. İnternetten gördüm de buydu. Birazcık yukarıya çekiyorum. Dizliğin baş kısmını bayağı bir katlıyorum. Dibini azıcık büküyorum kendime çekebilmek için. Elimi dizliğe olabildiğince sokuyorum. Elimi açabildiğim kadar açıp yukarıya çekiyorum. Yukarıya çektikten sonra önce üst kısmını normal açıyorum. Ki normalde ben bu kadar dizli imkanı yok takamazdım. Çoraptan dolayı çok fazla yardım oldu. Şimdi bu aşağıyı da yine yukarıya doğru büküyorum. Çünkü önce çorabı çıkarmam lazım. Çorabı çıkardıktan sonra katlamayı yaparım. Dizlik giymiş oluyorum. Yani çok yükseğe taktım. Normalde yapabildiğim en fazla zaten bu kadardı. Hani en iyi şartlarda bile ve şu an rahatlıkla bunu takmış oldum. Aynısını çorabı çıkartıp sağ tarafa da takıp aynı şeyi sağ taraf için de gerçekleştireceğim. Bundan sonra dizliğim takılmış olacak. Bu çorap takma işini yaptıkça daha, yani daha da yaptıkça hızlanırım. O yüzden hani bir dizliği takmam otuz saniyemi falan alacaksa bununla uğraşırım. Benim için sıkıntı değil. Ama bu da çantanıza atabileceğiniz küçük bir ekipman artık bu çorap. Allah çıkartamadım ama anladınız siz. Bu arada bir haftadır kafein almıyorum ve bugün hani antrenmanlara güzel bir dönüş olsun diye biraz fazla kafein aldım. Şu an elim ayağım titriyor. Kalbim çok hızlı. Cidden kalp krizi geçirecek gibi hissediyorum. O yüzden odaklanamıyorum ağırlığa ama. Ha, bilmiyorum.
Yeah, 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 yeah. Ay, coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. L A B B, who we running with, yeah. Two two three three, I'm on ten again, yeah. State your name. Big been dope on flame, I just switched the lanes. Damn, he did it again, I just flipped the pain. Stripping and dipping in bass, slab on everything. Swimming, you sinking away, cause I got big racks coming. I put my little racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip I tossed it, I heard it's big bags on big bags on big bags coming, uh-huh. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. L A B B, who we running with, yeah. Two two three three, I'm on ten again. Pump up the action. Bitch, I'm active. If he never heard of Ben Dope, he just napping. Jackson's
Sadece beş gündür spor yapıyorum ama bayağı özlemişim spor yapmayı. Ulan. yedi set squat mı olur? Geberiyorum lan. Yeter. Ha.
Morgan Freeman trying to touch a forest. Do not know what knocking on the door is. Came in, I came in, I came in, did it like the Porsches coming in. Yeah, flex. I just wanna win. Yeah, L A B B, who we running with. Yeah, two two three three, I'm on ten again. Okay, alright. Coming in. Yeah, flex. I just wanna win.
Sakin sakin zorlamıyoruz. Bench'im kötü değil. İyi hissettiriyor. Ama yüz onda bırakacağım. Bırak bench yüz onda lütfen. Dinleniyorsun bu hafta.